Merhaba arkadaşlar, ACEMİ 2 testinin çözümleriyle devam ediyoruz. Yukarıda verilen durumda hangisi kesinlikle suyun sıcaklığı sabittir? Buharlaşan su. Arkadaşlar buharlaşma nedir? Her sıcaklıkta olur ve buharlaşma sırasında sıcaklık sabit olacak diye bir kaide yoktur. Hatta buharlaşma sırasında hani dışarıyla ısı alışverişi olmasa bile kendi iç moleküllerinden o ısıyı aldığı için kendi sıcaklığı bir nebze bir tık ne yapabilir? Düşebilir. Onun için burada sıcaklık kesinlikle sabit diyebilirim. Kaynamakta olan su, evet arkadaşlar kaynama sırasında yani hal değişim sırasında ne olacaktır? Orada aldığı ısıyla sıcaklığını arttırmayacak, hal değişimi için kullanacaktır. Donmakta olan su, evet bu da hal değişimi olduğu için hal değişimi sırasında ne olacaktır arkadaşlar? Sıcaklık değişmeyecektir. Ama buharlaşmayı bir hal değişimi gibi düşünemezsiniz. Çünkü buharlaşma her sıcaklıkta ne yapacaktır? Olacaktır. Kütleler vermiş, öz ısılar vermiş, sıcaklık değişimleri vermiş. Bu sıcaklık değişimleri için gereken ısıları kıyaslamamı istiyor. Şimdi Q eşittir neye? MC delta T. Birinci maddenin kütlesi ne kadarmış? Birinci maddenin kütlesi 2M'miş. Öz ısısı ne kadarmış? C'ymiş. Sıcaklığı ne kadar değişmiş? 2 delta T'lik bir değişim olmuş. Yani o zaman buraya verdiğim ısı ne olacaktır? İşte Q1 dediğimiz ısı 4mc delta T kadar olacaktır. Peki ikinci maddeye bakarsak oraya verdiğimiz ısıya bakalım. İkinci maddenin kütlesi ne vermiş? M vermiş. Öz ısısı ne kadar vermiş? 2C vermiş. Sıcaklığı ne kadar değişmiş? İkincinin delta T kadar değişmiş. Dolayısıyla arkadaşlar ikinci maddeye verdiğim ısı ne olacak? 2mc delta T kadar olacak. Üçüncü maddeye bakacak olursak kütlemiz ne kadarmış? Madde kütlesi 2M'miş. Öz ısısı 2C'ymiş. Bu kadar ısıyı verdiğim zaman sıcaklığı ne yapmış? 1 delta T kadar değişmiş. Dolayısıyla üçüncüye verdiğim ısıda ne olacak? Yine 4mc delta T olacak. Yani buradan ne diyebiliriz? O zaman Q1 ile Q3 birbirine eşittir. Q2 ise bunlardan nedir arkadaşlar? Daha küçük olacak. Cevabımız Denizli olacaktır. Maddeler için yukarıda verilen grafikte hangileri doğru olabilir? Bir maddeye ısı verirsem o aldığı ısı sonucunda sıcaklığı artabilir mi? Evet, artabilir. Maddeye ısı verirsem maddenin ısı sahası değişir mi? Isı sahası arkadaşlar kütle ile öz ısının çarpımı. Öz ısı zaten maddenin türüyle alakalı ve maddenin kütlesi de ne yapmaz zamanla değişmez. Verdiği orada sıcaklığını değiştirmek için kullanılır. Isı sahası değişmez. Doğru mudur? Doğrudur. Peki bir maddeye ısı vermeme rağmen sıcaklığı değişmeyebilir mi? Olabilir. Eğer bu madde hal değişimine uğruyorsa, hal değişimi yapıyorsa, orada verilen ısıyla eriyor veya kaynıyorsa o sırada sıcaklığı değişmeyebilir. Yani 3 grafikte bizim için doğru olabilir. Tx sıcaklığında bir katı, Ty sıcaklığında bir sıvının içine konuluyor. Ty Tx'ten büyük. Şimdi arkadaşlar Tx bu madde başlangıçta ne durumda? Katı. Ty sıcaklığında da bir ne var? Sıvı var. Sıvının içine koydum. Ve Ty Tx'ten neydi? Büyüktü. O zaman Ty Tx'ten büyük olduğuna göre ne yapacak? Isı alışverişi gerçekleşecek. Ve kimden kime doğru? Sıcak olandan soğuk olana doğru ısı geçişi olacak. Dolayısıyla sıvı ısı kaybedecek. Katı da o ısıyı alacak. Dolayısıyla hangisi olabilir? Ty sabit kalabilir mi? Yani bu sıvının sıcaklığı ne yapmayabilir mi? Değişebilir mi? Bu ne yapıyor? Isı kaybediyor. Isı kaybederek bu adam donuyorsa mesela, hal değiştiriyorsa olabilir mi? Olabilir.
Tx sabit kalabilir mi? X ısı alıyor. Katıydı. Katı ısı alınca ne yapabilir? Eriyebilir. Yani hal değiştirmeye uğrayabilir. Dolayısıyla zaten sıcaklığın hani ısı alışverişi sırasında sıcaklık değişmiyorsa bunun tek sebebi vardır. Hal değiştirmedir. Hal değiştirme olabilir mi? Olabilir. T'ye artar, Tx azalır. Hayır arkadaşlar, sonuçta Y ısı kaybeder. Isı kaybederek ya hal değiştirecek, sıcaklığı değişmeyecek ya da ısı kaybettiğinde sıcaklığı azalacak. Yani Y'nin sıcaklığının artma şansı yok çünkü ısı kaybediyor. X'in sıcaklığında azalma şansı yok. Isı alarak ne yapacak? Ya hal değiştiriyorsa değişmeyecek ya da hal değiştirmiyorsa sıcaklığı artacak. Yani üçüncü öncülün olma şansı yoktur. Olabilir dediği için cevabımız 1 ve 2 olacak. Sıcaklıkları farklı iki madde birbirine dokunduruluyor. Kesinlikle doğrudur. Kütlesi küçük olan ısı alır. Arkadaşlar ısı alışverişinin kimden kime doğru olacağını belirleyen tek etken nedir? Sıcaklıktır. Kütleyle bir işim var mıdır? Yoktur. Kesinlik diyemem. Sıcaklığı büyük olan ısı alır. Hayır, sıcaklığı büyük olan ısı kaybeder. Sonuçta sıcaktan soğuğa doğru ısı geçişi vardır. Sıcaklığı küçük olan ısı alır. Evet, sıcak olan ısı verir. Soğuk olan, yani sıcaklığı daha küçük olan da ne yapar? Isı alır. Kesinlikle doğru olan yalnız 3'tür. Kütlesi 2 kilogram olan bir sıvıya 5 kilokalorilik, yani 5 kilokalori demek ne demek? 5000 kalorilik ısı veriyoruz. Sıcaklığı 25 derece artıyor. Buna göre sıvının öz ısısını soruyor. Şimdi arkadaşlar verdiğimiz ısıyla bu adam sıcaklığını değiştiriyorsa Q eşittir ne yapacağız? MC delta T'den bulacağız. Ne kadar ısı verdik? 5000 kalorilik, yani 5 kilokalorilik ısı verdik. M'imiz ne kadar? 2 kilogram. Bunu da tabii ki grama çevireceğiz. Çünkü dikkat ederseniz öz ısıyı kalori bölü gram santigrat derece cinsinden. Yani verilen ısıyı kalori, kütleyi de gram cinsinden al diyor. O zaman 2 kilogram demeyeceğiz. Onun yerine 2000 gram diyeceğiz. C'si zaten bize sorduğu şey bu. Sıcaklığı ne kadar değişmiş? 25 santigrat derece değişmiş. Dolayısıyla arkadaşlar şu 3 sıfırla şu 3 sıfırı sadeleştirirsem 5 eşittir. 2 ile 25'i çarparsam 50C olur. C'miz buradan 5 bölü 50'dir. Burada da 5'e bölersek 1 bölü 10, yani 0.1 olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Isıtılan katı bir madde ile ilgili kaç tanesi değişebilir? Şimdi ısıtıyorsak arkadaşlar aldığı ısıyla sıcaklığını ne yapabilir? Arttırabilir. Yani sıcaklığı değişebilir. Aldığı ısıyla bu adam genleş, sıcaklığı artacak, sıcaklık artacak, moleküller daha hızlı hareket edecek ve ne yapacak? Moleküller birbirinden uzaklaşarak genleşecek, yani hacmini arttırabilir. Isıtılınca şekli değişebilir mi? Evet, genleştiği zaman bu adamın şekli değişebilir. Ama kütle arkadaşlar nedir? Kütle değişmez. Sonuçta kütle aldığı ısıyla kütlesi değişmez. Donma sıcaklığı değişmez arkadaşlar. O ayırt edici bir özelliktir. Yani burada aldığı ısıyla sıcaklığını, hacmini ve şeklini değiştirebilir. Yani 3 tanesi ne yapabilir? Değişebilir. KLM metal cisimleri L önce K metalin üzerine konulup ısı dengeye ulaştıktan sonra ayrılıyor. Daha sonra M cismi L metalin üzerine konulduğunda ısı dengeye ulaşması sağlanıyor. Son durumda KLM sıcaklığı aşağıdakilerin hangisi gibi olabilir? Hal değişimi yoktur. Isı alışverişi sadece cisimler arasında oluyordur. Şimdi arkadaşlar önce ne yaptık? Önce K'yı L'nin üzerine koyduk. Yani önce K metalin üzerine konuluyor L. K ile L ısıl dengeye ulaşıyor. Sonra bunları birbirinden ayırıyoruz. Daha sonra M cismi L'nin üzerine. Yani en son kimle kim temas etmiş oluyor? M ile L. O zaman bir kere arkadaşlar ısı alışverişi oluyorsa L en son L ile M üst üste konulduğu için en son L ile M'nin sıcaklığı ne olmak zorunda? Eşitlenmek zorunda. Yani ısıl dengeye ulaştığı zaman L ile M'nin son sıcaklığı birbirinden farklı olma şansı nedir? Yoktur. Onun için en son L ile M dokunduğu için onların sıcaklıkları kesinlikle aynı olacak. Dolayısıyla hangisi olabilir dediği için cevabımız Edirne olacaktır. Ferhat bir sıvının donma noktasını eksi 10 santigrat derece, kaynamasının 110 derece olduğunu bilmektedir. Ferhat bu sıvının ısı grafiği, sıcaklık ısı grafiği hangisi gibi doğru çizer? O zaman arkadaşlar ne olacaktır? Donma noktası kaç? Eksi 10. O zaman bu olmaz çünkü eksi 10'da hal değiştirmesi lazım. Eksi 10'da sen bu donma noktası ise sen bunu ısı verirsen o sırada eriyecektir. Donma noktası ile erime noktası aynı kavram zaten. Dolayısıyla ne olacaktır? Sıcaklık mesela şunu ele, şunu ele. Çünkü eksi 10'da hal değiştirmesi gerekiyor. O zaman bu olur mu? Olur. Bu olur mu? Olmaz. Bu 0 derecede hal değiştirmiş. Bu zaten hiç hal değiştirmemiş. O zaman mesela sıcaklığı eksi 20 ise sen ısı verdikçe sıcaklığı eksi 10'a kadar artacak. Sonra eksi 10'a gelince erimeye başlayacak. Hal değiştirecek, eriyecek. Sonra sıvı hale gelecek, sıcaklığı artacak, artacak. Nereye kadar? İşte kaynama noktası olan 110'a gelinceye kadar. 110'a gelince aldığı ısıyla sıcaklığı değişmeyecek, kaynayacak ve bu şekilde ne yapacak? Devam edecek. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Isıya atılmış bir kapta 0 derecede 100 gram buz vardır. Bu kaba tabloda kütlesi ve sıcaklığı verilen KLM sularından hangileri konursa buzun tamamı erir. Şimdi arkadaşlar buzun tamamının erimesi için gereken ısı nedir? M çarpı L erimedir. Buzun erime ısısı ne? 80 kalori bölü gram. Yani sen 1 gram buz eritmek için 80 kalorilik ısıya ihtiyacın var 0 derecedeki. Elimizde ise ne var? Elimizde ise 100 gram buz var. O zaman 100 gramın erimesi için her 1 gram için 80 kalori ise ne yapacak? 8000 kalorilik ısı vermesi lazım. İşte bu sulardan hangisi 8000 kalorilik ısı verir? Tabii suda ısı vererek ne yapacak? Sıcaklığını düşürecek. Kaça kadar düşürebilir? 0 dereceye. Sıfırdan daha çok düşürme şansı yok. O zaman bizim su donmaya başlardı. Peki orada gereken ısıyı nereden hesaplayacağız? O suyun verdiği ısıyı da Q eşittir mc delta T'den bulacağız. Peki M'imiz ne kadar? M'imiz 100 gram. C'si su olduğu için 1. Suyun C'si 1. Delta T'si 60'tan 0'a kadar indiği için 60 olduğu için bu ne yapabiliyor? 6000 kalorilik ısı verebiliyor. Oysa buzun erimesi için 8000 lazımdı. Yani bu olmaz. Buna bakalım. M'imiz ne kadar? 150. C'miz 1. Delta T'miz kaç? 40. O zaman çarparsak arkadaşlar ne olacaktır? 15 çarpı 4'ten 6000 olacak bu da. Yetmedi. Bize 8000 lazımdı. Buna bakarsak M'imiz 100, C'miz 1, delta T'miz 70 dereceden 0 derece indiği için bu 7000 kalorilik ısı verebiliyor ama bize 8000 lazımdı.
Burada M'imiz 200 gram, C'miz 1, delta T'miz 40'tan 0'a kadar ineceği için, 40 derece değişeceği için işte bu 8000 kalorik ısı veriyor mu? Evet, veriyor. Şunu da kontrol edelim. M'imiz 200, C'miz 1, delta T'miz de 35 olduğu için ne olacak? Bu da 7000 kalorik ısı verecek. Oysa bana 8000 lazım. 8000'i veren kimdir? Sadece N'dir. Yani bu işi yapacak olan, eritebilecek olan N maddesi olacak. N suyu olacak. Isı yalıtılmış bir kapta 50 derecedeki X suyundan, 70 derecedeki Y suyundan, 60 derece Z suyundan eşit kütlede alınıyor. Isıl denge olduktan sonra X, Y, Z'nin ilk sıcaklıklarının değişip değişmediği konusunda ne söylenebilir? Şimdi arkadaşlar hepsi su, aynı madde. Ve X kaç derece? 50 derece. 70 derecede Y suyu var. 60 derecede Z var. Santigrat derece. Ve bunların hepsi eşit kütlede ve hepsi su. Yani o zaman hepsinin M'i ve C'si eşit olduğu için ısı sahası eşit. Isı sahası eşitse o zaman denge sıcaklığı, ben bunları karıştırırsam ne olacak? Denge sıcaklığı bunların aritmetik ortalaması olacak. Yani sen 50 derecede, 70 derecede ve 60 derecede eşit miktarda aynı maddeden su karıştırdığın zaman denge sıcaklığı bunların aritmetik ortalaması. Yani topla ne yap? 3 tane olduğu için 3'e böl. Toplarsak 120, 180 bölü 3 olacak. 180 bölü 3'ten denge sıcaklığı kaç çıkar? 60. Z de 60'tı. Denge sıcaklığı 60. O zaman Z'nin sıcaklığı ne yapmaz? Değişmez. X'in sıcaklığı 50 idi ama denge sıcaklığı 60 olduğu için X'in sıcaklığı artacaktır. Y 70 dereceydi. Denge sıcaklığı 60 olduğu için Y'ninki ne yapacak? Azalacak. Z ise değişmeyecek. Cevabımız Adana olacaktır. Buharlaşma ile ilgili hangileri doğrudur? Sıvının yüzeyi genişledikçe buharlaşma daha çok olur. Evet, buharlaşma arkadaşlar nerededir? Sıvının yüzeyinde gerçekleşir. Ve yüzey alanı ne kadar genişse o zaman o kadar hızlı buharlaşacaktır. Yani buharlaşma miktarı o kadar fazla olacaktır. Her buharlaşma aynı zamanda kaynama mıdır? Hayır, her buharlaşma aynı zamanda kaynamadır diyemeyiz. Çünkü kaynama ile buharlaşma farklı kavramlardır arkadaşlar. Kaynama ancak belli bir sıcaklıkta olur, sıvının her yerinde olur ve dışarıdan bir ısı kaynağı gerekir ve hızlı bir süreçtir. Ama buharlaşma aynı kavram değildir. Sıvı her sıcaklıkta buharlaşır mı? Evet, buharlaşma her sıcaklıkta olur arkadaşlar. Tabii sıcaklık arttıkça buharlaşma hızı da ne yapıyor? Giderek artıyor. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 Denizli olacaktır.